Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün e, burası neresi ya? Unuttum buranın adını yani. Burayı biliyorum adını unuttum. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şu Scully ben bir alayım. Hemen hemen hemen. Ver şu silahı. Bir dakika, nerede? Biri geldi ama. Ne yapıyorsun orada? Sen? Tamamdır, bunları hallettim. Güzel. Şimdi ses. Güzel. Evde adam var. Çok güzel. Sanırım daha kimse kalmadı. Adamların altında bir şey var mı acaba? Yani buna bir şey yapamazsın ki. Ben nereden bileyim? Gerçi ben gördüm de ne bileyim, o adamlar benim kafamı karıştırdı. Ben temiz sandım. Evet. Bu arada fark ettiniz mi? Son zamanlarda Scarlet'i çok kullanılmaya başladı. Yani ben dahil, yani herkes kullanmaya başladı. Şeydi ama. Şimdi herkes kullanıyor. Eskiden hiç kullanılmıyordu bu silah. Neyse. Hadi aç kapıyı. Buradaymış lan. Hadi. <laughs> Çok güzel. Tamamdır. Ben niye zıplayarak vuramıyorum ya? Tamam, vurdum. Bak yine elim çarptı. Bak görüyor musunuz? Sürekli abi elim çarpıyor şuraya. Abi ben bu tuşun yerini niye değiştiremiyorum ya? Haksızlık bu. Çok güzel. Canım az. Hemen kaç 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 kaç. Gel. Bak şimdi. <laughs> Ya. Bot taklidi. Şakala baksın. Hak etti bence. Çok güzel.
Göster kendini. Hadi. Bir dakika yok. Hadi görüşürüz. Taklit bot taklidi bak yani. Sanki hareket. Hareketlerinden belli olur. Hareketlerinden belli olur yalnız bot olmadığını. Bomba geldi. Bak gördün mü? Bak kaçça bak. <laughs> Yemezler koçum, yemezler. Aga. Derhal. Oy, oo, canım çok az, canım çok az. Bak hemen şu şey. Bay bayılttım bunu, tamam. Sıra diğerinde. Aga. Aga. Canım az, bir dakika. Şurada bir canımı toplasam çok iyi olacak. Hazır sis varken. Bir dakika şuraya bir yatayım ben. Yat şuraya, yat, yat, yat. Lan! Sen ne zaman oraya geçtin lan? Güzel. Oo. Ses. Çok güzel. Lan. Korktum lan. Geliyorum, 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 geldim. Böyle. Bir şarjörlü iki kuş. Tamam, güzel. Lan. Nerede? Gel lan. Şakal. Hak etti. En sinir olduğum tipler ya.
Hop. Oo, bayağı vurdu. Güzel. Hadi bakayım. Hop. Canım az. Dalmam gerekiyor. Dalıyorum. Lan! Ne oldu az önce? O güzel. Sen bana geleceksin. Tam sıkıntı yok. Beni bu maçı almam gerekiyor. Ha, gel. Bu galiba. Kaçma lan. Bomba. Kim attı o bombayı? O. Gel. Ya şu ağacın abi, ağacın ne işi var burada? Bir dakika, dur. Peşindeyim. Kaçma. Kaçamazsın, peşindeyim. Bak. Hadi. Az kaldı, değiştir şunu. Of, hadi bakayım. <laughs> Çok güzeldi. Gel bakayım. Hadi bakayım. Çok güzel. Tamamdır. Gördüm seni. Seni gördüm. Kaçamazsın. Aga, kaçma. Ya. Sniper'da kötüleşmişim ben bayağı ya. Hadi bakayım. Lan. Seni fark ettim. Seni fark ettim. Tamamdır. Sıkıntı değil. Gel. Lan. Ya ya. Göster kendini. Hadi bakayım. Evet, geriye o kaldı. Ama o kim? Beni vuran kişi mi? Umarım odur.
Ha. Hop. Hadi. Ah, o değilmiş. Neyse, en azından onların öldüğünü biliyorum. En azından onları vuranları vurmuş oldum. Yani intikamımızı en az aldığımızdan eminiz yani. Neyse, onların öldüğünden eminim. En azından eminim. Maçı ben aldım ya. İntikamımı da almış oldum. Gerçi benim vuran ben vurdum daha önce de o benden intikam aldı aslında. Neyse, ben maçı kazandım abi, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videom hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer bu videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve eğer sen de mi diye soracaksanız evet ben de.
Seneye görüşürüz.